Bu sizde kalsın.
İyileşeceksin. İyileşeceksin, ben buradayım. Tamam. Ben buradayım sevgilim. Buradayım sevgilim. Aç gözünü hadi. Güçlü ölmeyecek değil mi Güçlü?
Ölmeyecek abi, ölmeyecek.
Güçlü, ben onsuz yaşayamam Güçlü. Onsuz yaşayamam.
Burada kalıyorsunuz.
Ya, Sevinç. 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 Ölmeyecek değil mi Güçlü? Ölmeyecek.
Ölmeyecek abi, ölmeyecek. Ölmeyecek.
Ölmeyecek. Ölmeyecek. Durumu nasıl?
Hala kritik. İç kanaması var. Daha erken getirseler biraz daha şansı olurdu. Hem onun hem de maalesef bebeğin.
Bebeğin mi?
Hamileymiş Sevinç Hanım. Belki kendisi de bilmiyordu. Geçmiş olsun.
Baba olacakmış. Yalvarıyorum sana. Ben artık kimseyi böyle sevemem. Kimseyi böyle özleyemem. Kimse için ağlayamam.
Abi,
Kimmiş?
mobeselerde görünen birkaç araç varmış. Araştırıyorlar.
Onları bana bul Güçlü.
Dosya savcılığa gitmiş.
Nereye giderse gitsin.
Sevinç. Doktor. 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 Çabuk.
Abi sen, abi sen.
Buradayım Sevinç, buradayım Sevinç.
Bak geldiler, müdahale ediyor. Tamam, tamam sakin.
Nabzı durmuş, solunum yok. Çabuk adrenalin entübasyonu hazırlayın.
Sevinç ben buradayım Sevinç. Buradayım Sevinç, buradayım Sevinç. Ne oldu bir şey?
Abi tamam. Tamam bir şey yok. Bir şey, bir şey söyle. Bir şey söyle. Tamam. Abi lütfen.
Bir şey
Abi lütfen. İyi olacak abi. İyi olacak.
Bir şey söyle, ne oluyor? Bir şey ne oluyor? Bir şey, bir şey söyleyin, bir şey söyleyin.
Basıyorum, açılın. Tekrar.
Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
Dönmedi, nabız yok. Açılın. Devam ediyorum. Adrenalin tekrar.
Ne yapıyorlar? Sevinç, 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 ben buradayım Sevinç. Sevinç buradayım Sevinç. İyileşecek, iyileşecek, iyileşecek abi. İyileşecek, iyileşecek.
Cevap vermiyor, bırakıyoruz. Hastanın ölüm saati on bir elli altı.
Hayır, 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 bir daha denesinler, güçlü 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 bir daha denesinler. Sevinç, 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 dokunma bırak. Sevgilim buradayım, sevgilim buradayım, gitme ne olursun. Buradayım. Buradayım, gitme, bırakma beni ne olur, buradayım sevgilim, buradayım. Sevinç, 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 hadi gözünü aç, Sevinç, gözünü aç. Ne olur Sevinç, gözünü aç, Sevinç, ne olur gözünü aç. Ben hayatım boyunca mutlu olamadım. Ta ki seni tanıyana kadar. Sen o mutsuz adamı alıp dünyanın en mutlu adamı yaptın. Bir ömür boyu. İyi geceler gelmedi mi? Uyanma. Evde konuşuruz. Evimizde. Seni sabah akşam görsem doyamam diyen bir kız vardı bir zamanlar.
Oh, doyamam tabii.
Kimseyi böyle sevemem. Kimseyi böyle özleyemem.
Yanımda ol yeter.
Abi.
Başın sağ olsun. Nasıl olmuş?
Hayvanın biri vurup kaçmış. Hamileymiş.
Ya çok üzüldüm. Bulabildiler mi vuranı?
Onlardan önce ben bulacağım. Abuk sabuk bir yerde yağmurun altında yolu inşaatında bulmuşlar. Ne işi vardı orada aklım almıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.